Prenses Bebek Ecrin.
Hira, Hira.
Efendim?
Ne yapıyorsunuz?
Slime yapıyoruz.
Ya.
Evet, devam edeceğiz.
Anne yapabilir miyiz slime?
Sen de mi yapıyorsun?
Evet, de, de, de,
Anne lütfen slime yapabilir miyiz?
de,
Hadi tamam yapın o zaman. O bütün...
de.
Wow.
Ay.
O biraz vıcık vıcık olmuş gibi. Sen de mi yapacaksın?
Evet.
Tamam. Ne koyacaksın içine? Tamam.
Bundan. Yapacağım.
Sen de yapıyor musun?
Evet. Hadi başlayalım ama. Çok güzel olacak anne.
<laughs>
Şöyle.
Ondan da döküyor.
Evet, başlayalım.
Birazcık daha dökelim. Bu kadar yeter.
Oo, çok güzel oluyor. Gerçekten.
Hayır, şimdi bence biraz karıştıralım. Evet.
Ben çekeyim.
Al bakalım Ecrin. Ben yardım edeyim mi? Ver Ecrin, birazcık da ben sıkayım.
Evet, hep bir ama.
Ay. Dur. Dur bekle. Birazcık çek şöyle. Ay.
Ay.
Biraz.
Hadi bakalım çakalım. Ay.
Değil mi?
Anne çok güzel.
Evet, bitti. Şöyle bir tane şöyle kenara koyalım.
Bitti.
Bu slime işte yokmuş. Karıştıralım mı Ecrin? Sen karıştır.
Ben.
<laughs> Ecrin eğlenceli mi?
Evet.
Bakayım, bak bir bana.
Çorba yaptık resmen.
<laughs>
O bayağı
Öyle mi ben?
Ay.
Şimdi ne koyalım?
İstediğiniz ne varsa.
Bence bunu koyalım.
Evet.
Bence simi koyun. Önce sim olsun. Güzel gör.
İsmini sonunda koyalım.
Bence simi koy.
Ben çeviriyorum. Evet. Ben koyacağım.
Tamam.
Ben. Ben de koyayım.
Oy patlıyor.
Ben de koyayım.
Tamam, al sen.
Sen de öbürünü dök. O makyaj malzemelerini dökebilirsin.
Ben de bu küçüğü dökeyim.
Evet.
Dökülmüyor mu?
Gelsene gelsene. Çok iyi.
Bitmiş mi?
Bitmiş anne.
Bu da bitmiş.
Onun bitmiş. Ecrin'in elindeki de mi bitmiş?
Ecrin gel ben de deneyeyim.
Düz olarak sıkman lazım. Yamultarak. Ay. <laughs>
Ben
Dur bekle dur dur. Ay.
Ama bak ben sana dedim simi boşaltacak. Ecrin ne yaptın? <laughs>
Ya Ecrin niye hepsini boşalttın?
Ay, ben
Barbie biraz kenarda dursun, tamam mı?
ay elimi. Birazcık geldi.
Dur. Hemen silelim burayı.
Bak çok güzel.
Örtü. Ve dur dur. Tut.
Ben sana o yüzden simi önce boşalt dedim. Kardeşinin eline geçtiği için.
Ama Ecrin niye şimdi böyle boşalttın ki?
Elimi. Evet.
Bence bitmiş o. Atalım onu direkt.
Pembeli evet çok güzel oldu.
Güzel mi oldu?
Evet.
Bunu da kenara koyalım bittiği için. Şimdi ne koysak? Şimdi bunu kıralım ve koyalım.
Onu da şeyle ancak. Çekmeceden. Hayır, o da olabilir.
Onu çok güzel oldu.
Şimdi
Simleri etrafa yayma Ecrin.
Hı. Çok güzel.
arkadaşlar gelin gelin çok güzel.
Bak bakayım anne.
Tamam al al sen de gel.
Evet.
Çok güzel.
Evet. Böyle yaptım.
İçine dökmen lazım. Kırıp oradan değil. Bak orada her yeri batıracak.
Ecrin dur. Dur dur dur. Öyle değil, onun tersiyle. Hem aynı renk olsun. Ay.
Ay ay.
Dur dur, o değil, pembeyi yap. Arka tarafıyla.
Annesini.
Böyle bak, böyle böyle.
Mama.
Oluyor.
Burayı. O siyah siyah siyah.
Yardım edeyim mi size?
Siyah yapmadım. Tamam. Hemen şimdi biraz daha. Biraz da ben yapayım mı? Biraz da ben yapayım mı?
Evet.
Biraz da, biraz da ben yapayım. Ama biraz da ben yapayım.
Wow, çok güzel olmuş.
Sen de karıştır, tamam mı?
Ben gerçekten içeceğim.
Bitti.
Arkadaşlar çok güzel oluyor.
O. Kıpkırmızı. Benimki çok güzel oluyor.
Uy. Kesin sonunda çok güzel olacak.
Wow.
Bitti mi?
Ee,
Birazcık da yeşil koyalım.
Sen ne yapıyorsun?
Nattıyor.
Karıştırıyor musun?
Hı.
Rengi nasıl oldu bakalım?
Çok güzel oluyor. Şimdi başkasını da koyalım.
Onların tamamını ekleseydin.
Tamam. Hepsini koyalım.
Çok parlak görünüyor. Sanki çorba gibi olmuş gibi. <laughs> Çorba gibi mi oldu?
Ee, Çorba bol oldu.
Olmadı mı?
Oldu.
Evet arkadaşlar.
Ecrin, eline ne oldu?
Bunu dökeceğiz. Bakın.
Bu yapacağız.
Bayağı kötü olacak galiba.
Döktük. Hepsini döktük. Şimdi
Ben de sen de bakayım.
çok güzel.
<laughs> Çamur gibi oldu.
Sen böyle oldu.
<laughs> Çamur gibi oldu değil mi?
Ay bu ne?
Karıştır, karıştır, karıştır.
Ay.
Arkadaşlar çok güzel.
Ay. Arkadaşlar, ne bilemedim.
Dondurma, dondurma gibi.
<laughs>
Çıkartmayın. <laughs>
Bu ne? Ay saç, saç gibi.
Ama ne? Çok oldu ya. Arkadaşlar ne bilemedim.
Karışmıyor.
Ay.
Ecrin neye benzedi?
Ama çok önemli.
Ecrin hadi gel yoğuralım.
Eh, ben hadi yoğuralım.
Şu kaşıkları bir kenara koyalım da. Dur dur dur. Kaşıkları bir kenara koyalım.
Teşekkür ederim.
Ver ver ver.
Hadi.
Dur, ay burada makyaj var. <laughs>
Bunu herkes ver. Hadi bakalım bunları.
Tam dövmelik. Oh patlıyor. Ecrin dur yavaş. Eskisinden daha yumuşak. Ama çok iğrenç oldu. Her şey var içinde.
Bence güzel oldu gibi.
Ben açayım ya.
Evet.
<laughs>
Sen de. Uy.
Ay.
Patlıyor evet.
Fatih.
Patlıyor.
Hayatımda gördüğüm en değişik slime.
Bu da çok güzel. Ama yaptı. Hayır. E, evde benim nana için.
Aa!
Aa, elim. Ben elim.
Ben
Elim. Elimin olacak. Elimin soysana.
Ecrin. Ellerine ne oldu?
Şaşırttı.
Yapıştı mı?
Evet anne.
Bak. <laughs>
Anne.
Bence yıkamamız lazım orada.
Bak ne güzel.
İşin.
Ecrin yoğuruyor.
Sen şimdi oyna, ben hemen şunu kenara koyup geleyim. Hadi gel birazcık daha çekelim.
Hadi çekelim. Wow.
Rengi ne renk oldu? Gri gibi oldu değil mi?
Ya bana bana.
Birazcık şöyle yerlerde gezdirelim.
Bana ya. Bana.
Oo.
Wow. <laughs> Çekmeyi öğrendi.
Ahtapota benziyor.
<laughs> Attım diyor. Artıkmış.
Ahtapot yaptık.
Attım onu.
Hadi gel bırakalım, gel ellerimizi yıkamaya gidelim.
Akşama onu.
Bay bay arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Bye bye.